Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda Clockwork serimizin dördüncü bölümündeyiz. Şimdi hemen başlayalım. Neymiş efendim? I Against I. Kendime karşı gibi bir şey.
Yes.
Şimdi bununla e, geçenki bölümde anlatmıştı bu ve o bizi tünellerde hare, e, takip eden hayalet.
What?
Bunun hayattaki halinin hayaleti. Amacımız bu ikisini birleştirmek. Önce gidip onu yeneceğiz. O hayaleti yeneceğiz. Daha sonra bununla birleştireceğiz. O ruh, o hayalet bunun kalbine girecek.
Good.
Birleşmiş olacaklar.
It is in direct. Be aware.
Şimdi
I shall do not mistake to reiterate.
heh,
However, let's go.
o hayaleti yendiğimizde bir süreliğine buna büyü yapması için bir fırsat çıkacak. O ara büyüyü yapıp bu ikisi birleşecek. Bunun yaptığı büyüyle. Diğer düşmanlarla karşıla, karıştırmayalım diye şu zımbırtıyı taktı. Şimdi gidiyoruz.
It is good to have Lamash. I did not. While you were, I have already. Also, regrowth in the glass. Yes. Please let me know if you would like me to show you to the mage's study or the glass garden.
Tamir ettiği yerleri söylüyor.
Is there anything I can do to help?
Buraya daha sonra geri dönüp burayı tekrar keşfedebiliriz. Şimdi direkt göreve gidelim. Hızlıdan yapalım. Bak. Bu ses olduğunda bu yaratık burada. O hayalet burada. Aha. Hala zarar görmüyor. Gel lan. Gel.
She knows something is wrong. We shall need to search her out.
Şey diyor, bir şeylerin de yolunda olmadığını biliyor diyor. Onu bulmamız lazım diyor. Şuradan şöyle hızlıdan koşa koşa gidelim. Bu Lutoş, Latuşu, Latuşku mudur? Her ne boksa. Böyle e, bekleme ekranına atan kapılardan geçtiğinizde direkt yanınızda bitiyor. O yüzden hızlı hızlı gidebilirsiniz. Ama tabi şansınıza bug olursa onu bilemem. Ben o şansı göze alacağım. Şuradan bir F beş yapıp şuradan atlayabileceğim su var mı?
Şurada var. Yetişir miyim oraya? Kasırga koç Kasırga koşusuyla yetişebilir miyim acaba? Anam, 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 hayır. Düşme lan. Düşme oğlum. Düşme, düşme. Gerek yok. Düşme, düşme. Düşme, düşme. Düşe... Ah. Adam ol. Geronimo. Öldüm. F dokuz yapalım, hemen yüklesin oraya. Ya da şöyle yapalım ya.
I don't like these guys.
Ölme. Güzel. Şuradan da şöyle yapalım.
I'm sent control.
Şuradan şöyle atlayıversek.
You know.
Şuradan şöyle yapsak. Şuradan da atlayıversek. Mis. Şuradan da şöyle çıkıveririz. Kısa yoldan şuraya gideceğiz. Buradan dönüyoruz. Bakın burası ilk bölümlerde geldiğimizde kapalıydı.
This is it.
Anahtar gerekiyordu.
Maybe what organized just forgot.
Anahtar da bunda.
It has not been disturbed for centuries, perhaps millennia.
Burası diyor yüzyıllardır, belki de bin yıldır açılmamıştı. Hiç rahatsız edilmemişti burası diyor. Tabii ki bizim açmamız gerek. Şimdi bakın ses burada.
Shadow is in here somewhere.
O hayalet burada bir yerde. Ses nerede yükseliyorsa orada demektir. Bakın bundan cayır cayır geliyor. Bunu açtığımızda
I am sorry, my shadow. She is trying to hide.
şimdi saklanıyor.
We need to find her.
O saklandıktan sonra böyle normal düşmanlar geliyor. Bunları indirin. Daha sonra heh, burada vurmuş olmam lazım ama neyse.
She has little slumber again.
Bunların büyücüleri kuvvetli ha.
This place is familiar. What is my name?
Cannot hurt.
Nothing passes away.
Yani benim oklar bile baksana nasıl vuruyor. Az vuruyor yani. Şunun içinde misin? Bunun içinde misin? Kevgire çekildik. Öl, çevirdik seni. Öl artık. Öldü.
I am her.
Tamam.
She. Up.
Şimdi büyüyle kıstırdı içine.
Been so long.
Aldı içine, hapsetti ruhu. Şu an kalbinde. Umarım bukta kalmamışsındır sevgili Lama tuşu. Heh.
Don't go.
<clears throat> Tamam.
Don't leave. Don't. I am here.
No. Yes, I am. The spell. Yes. I had thought that we were the same.
İkisi birden şimdi bu bedenin içinde.
Both. Always. But let's return to the castle.
İkisi birden konuşuyor.
You should be able to leave now.
Kaleye dönelim diyor. Şimdi geri dönmeye şey yapman lazım. Geri dönebilmen lazım diyor. Buradan dönelim kaleye geri. Basın gidin. Hızlı hızlı. O zaten yükleme ekranı olan kapıdan direkt yanınızda olacak. Beklemeyin çünkü çok yavaş ilerliyor. Benim sinirimi bozuyor öyle oldu mu? Şuradan şöyle şuraya gideceğim. Oradan yukarı ışınlanacağım. Oradan koşacağım tekrar. Oo.
I need this. I need this.
Yürü git. Buradan çıkalım yukarıya. Şuradan. Şuradan aşağı. Atladık mıydı? Yolu da kısaltmış olduk. Koşalım. C ve Shift'e basın. Otomatik olarak koşuyor zaten. Mouse'la kontrol edersiniz. Daha kolay olur gitmesi. Dur bakayım şuna bir şey yapsak. Normalde bu Kara Menzil mağarasında şöyle bir şey var. Buna shout yaptın mı bu şu amansız gücü vurdun mu dong diye zil çalıyor. Şey geliyor ondan sonra. Ejderha geliyor. Bir deneyeyim bakayım. Direkt oraya at keserim. Bir şey olmadı. Ejderhanın adı Vurtul Yoldu sanırım. Videosu da var. Açıklamaya koymaya çalışayım. Gelin bakalım siz de.
Love you last
Dur bakayım, silahın şarjı bitmiş. Bu değil, kana susayan. Bir dakika. Şöyle yapmamız lazım ki hızlı vursun. Bak, direkt yükleme ekranı olan kapıdan geçtik. Direkt yanımızda bitti. Beklemenize gerek yok yani, çok yavaş geliyor çünkü.
Before you leave, if you are familiar, casting it, you can then please, there. No, it is just, you can, you can stay.
Şey diyor şimdi, e, bir büyü öğretti bize. Neymiş efendim, bir bakalım. Return, recall the Clockwork Castle. Hmm. Bunu bir noktayı yapıyoruz. Bizi buraya geri ışınlıyor. Daha sonra makineyle geri dönüyoruz. Görev bitti. Bir tane yan görev vardı. Onu yapmadık. Neyse.
Now that you are free to come and go, we can begin adding mementos of your achievements to the armory.
Hmm. Biraz odalara bakalım. Tın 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 tın. Aa, Music box bak bu. Bundan geliyor. Çok güzel. Tın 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 tın.
Pım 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 pım. Mage Study. Hmm. Burada bol bol kitap vardır. Kitap yok hiç burada ama bayağı kitap rafı var. Bunlar işimize yarayabilir. Neymiş bu? Aa, kitapları şey yaptı. Kitap kalmadı mı hiç şimdi üstümüzde? Yok, buradalar. Neyse. Aa, yukarıda ne varmış? Garden. Hmm. Ya bu ne sıcak, kıçımdan terliyorum ya. Bak her yerde çiçek açmış. Güzel. Bunların hepsi iksir yapımında malzeme. Güzel.
Yes. Yes, ask your questions.
Hmm. Tamam, burada soru soruyoruz.
Fine.
Bunu başka bir zaman sorarız. Şeye konuşalım. O yan görevi verecek mi bize? Lamal mıydı? Lahal mıydı? Neredesin? Buradasın.
Hello. Do you need... Yes. I shall endeavor to answer.
Oh, oh, oh. Sorulara bak. Yuh. Tamam geç.
Very good.
Travel Room. Bir de buradan ışınlanalım bakalım. Sonra bir de geri büyüsünü yaparız. Whiterun'a gidelim. Oo. Bakalım nereye çıkacak burası. Hmm. Tamam, şimdi bir de büyüyü deneyelim. Çağrıda mıdır? Şöyle yapalım. Hmm. Basitmiş.
Evet kardeşlerim. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Bakacağım. Eğer yan görev çıkarsa yan görev videolarını da yaparım. Burayı bakarım, keşfederim. Eğer keşfedilecek bir şey varsa onu da gösteririm size. Ama ana görevlerin final görevi buydu. Clockwork'ın ana görevlerinin finali. Sonraki videoda görüşürüz kardeşlerim. Beğendiyseniz bir beğeni atmayı, abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim. Sonra görüşürüz.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?